Hadi kardeşim. Hadi.
Dokunma.
Hadi kardeşim.
Çıkar onu buradan.
Çıkar onu buradan dedim sana.
Kuzey.
Ama yapma böyle.
Çıkar çıkar. Kuzey. Dokunma. Kuzey hadi gidelim.
Nereye gidelim lan?
Hadi gidelim.
Lan nereye gidelim lan?
Nereye gidelim lan? Nereye gidelim lan?
Bir dakika ya, bir dakika.
Ya bir dakika!
Bir dakika ya. Nereye gidelim? Onu burada bırakıp nereye gidelim? Kuzey.
Çıkarın onu buradan. Çıkarın onu buradan.
Ali'yi burada bırakıp nereye gidelim? Oh.
Oğlum burası soğuk lan! Kuzey! Lan burası soğuk!
Oğlum!
Kuzey! Çıkartın lan! Oğlum ne yapıyorsun lan? Hey!
Ne yapıyorsun lan?
Hadi.
Bir dakika ya baba.
Hadi.
Baba bir dakika. Bir dakika. Çıkartın onu.
Ali! Ali! Cemre! Ali benim yüzümden öldü. Ali! Ali!
Ali benim yüzümden öldü. Kardeşim gitti.